Yan Gün boyu yorulan kalbim, bu gece sen de dinlensin ya Rab. Üç ayların ilk kapısı regaiple açıldı hesap. Regaip gecesi nuru düşsün gönlüme, düşsün yurduma. Rahmetinle sar bizi Allah'ım. Bağışla bizi, bağışla kulunu. Unuttum, şaştım, çok oldum, yine de sana muhtacım. Bir damla merhamet yeter, sönmüş yüreğe ilacı. Hakkında boynum bükük, ellerim göğe açık. Bir affettim de yeter, dünyada aydın, ahirette ışık. Allah'ım, bu mübarek regaib gecesini bizim için uyanışa, arınmaya, yakınlığa vesile eyle. Gizli açık bütün günahlarımızı affet. Kalplerimize huzur, evlerimize bereket, ümmete birlik ve dirlik ihsan eyle. Anne babamıza, geçmişlerimize rahmet eyle. Hastalarımıza şifa, darda kalanlara kolaylık ver.
Bizi rızana razı olduğun kullarından eyle. Son nefesimizi kelime-i şehadetle vermeyi nasip et. Amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.